Bugün arkadaşım Mustafa ile beraber Nulls Brawl oynuyoruz. Yüzümüzü açayım. Bekleyin. Heh, Musti gel. <laughs> Büyüt, nasıl büyütülüyor Musti, sen biliyor musun?
Bilmiyorum ki.
Heh. Dur. <laughs> Ya.
Ha, iki yıllık YouTuber'ım.
Birazdan başlayacak. Tamam. Tamam.
Tamam yeter ya lan.
Neyse. Biraz yana kay.
İlk dükkana girelim, bekle. İlk benim uğurlu, dur ilk benim uğurlu ellerimle yapalım.
Dükkana girelim. Hadi orada. <laughs>
Omega kutu.
Musti görünmüyor, farkındasın değil mi? Biraz bu taraf.
İki. O çok fazla.
Oh!
O.
Oha! Oh! Oh!
Colt.
Colt. Yeni yükledim Nulls Brawl'ı.
Sesi nerede lan? Sesi açalım.
Sesini açma.
Neden? Açalım. Ya oğlum ya. Hadi ya.
Ya boş ver.
Tamam. Ben dur aç. Ben Omega atacağım.
Omega kutu. Omega kutu.
Üç çıkacak. Haroş.
Rosa.
Maç yapalım ya oyunu.
Bir tane ben atayım mı?
Aç bakayım.
Ah, bismillah. Ay şuraya geçsin. Nereye geçsin? Ne oluyor? Omega kutu. Bismillah. Erken hadi.
Altı.
Altı.
Üç.
Üçte.
Hadi.
Dog.
Oo!
Dog. Çıktı. El Primo.
El Primo.
İlk yüklediğim için o da bir şey oluyor.
Bal.
Barley.
Eh.
Böyle karakterler çıkıyor.
Şimdi elmas alalım.
Şimdi elmasla Shelly alalım.
Karakter. Her şey yetmiş T L'ye mal oldu.
<laughs> yetmiş T L'ye mal oldu. Bir efsanevi açalım.
İlk destansı beri açalım. Efsaneleri en sona bırakalım.
Hı hı. Hepsini açmayalım ama biraz da mega kutu, omega kutu heyecanı olsun.
Tamam.
Tamam, bu kadar yeter.
elli dokuzda bırakalım.
Hı hı.
Karakteri elli dokuz. Çıkmazsa da bunlardan elmas alırız. Klancı.
Clancy.
Değiştiriliyor mu lan?
Abone olup like atmayı unutmayın.
Aynen değiştiririm. Kesin değiştiririm. Evet.
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Yorum kısmına benim kanalımı bıra bırakacağız.
Evet.
Onu da abone olun. Olmuyor.
Olmuyor. Niye olmuyor?
Clancy.
beş dakikadan uzun çekemiyorum bu arada.
Neden?
Bilmiyorum, bir ayarlama var. Oturum falan açmam gerekiyor da boş ver.
He. Daha üç dakika olmuş.
Tamam. Clancy tamam. Um, boş ver.
kırk iki tane gel.
Bu, bu, boş ver enderleri. Efsane Spike.
Alalım mı la?
Oo, Jacky. <laughs> Spike'a tıkladım. Jacky çıktı. Al. Al gitsin.
Oh, Spike çıktı.
Oo, nasıl Spike çıktı ya? Çok uğraştık gerçekten Spike çıkmaya.
Evet. Maç yapalım. Bir tane maç atalım bence.
Tamam, bir tane maç atayım ben.
Mortis, Mortis, Mortis.
Mortis, Ringer of the.
Ben, ben, ben Mortis'e bir maç atayım. Çok fena oynuyorum ben.
Yok.
Edgar almayı unutmayalım.
Ama ha, evet. Edgar'ı unutmak ya.
Ya da Kit.
Eh. Dur, Crow.
O da Mike, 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 Mike.
Dynamite.
Arkadaşlar bende de olmuş var ama evde kaldı. Ben Demirlerin evindeyim şu anda.
Evet. Evet, bizim evde. Bir sonraki videomuzda odam ve evi vlog çekeceğim.
Ben de gelebilirim.
Hmm. Şans var. Bugün kapısa gidersek orada video çekelim. Tableti şuraya koyalım böyle. Sonra atlayalım. Video gelebilir. Leon'u alalım. Evet, Leon'a tıklıyorum. Carl çıkıyor.
Video durduralım, annene soralım.
Tamam.
İki dakika bekleyin arkadaşlar. Artık benim önüme alalım biraz. Ben gözükmüyorum.
Başladık arkadaşlar.
Evet. Ben, ben.
Çikolata yiyoruz.
Evet. Kay bakayım, sen buraya geç birazcık da ben.
Yo ya.
Hadi ya. Evet arkadaşlar.
English Punch. Açıl.
Tamam yeter.
<laughs>
Kendi açıyoruz arkadaşlar. Çikolata yiyoruz. Hmm, ayaklarını çek lan.
Bitti. Bitti.
Arkadaşlar size bir soru.
Şort.
İngiliz or Spanish?
Direnci.
Ya. <laughs> Ne yapıyor?
Ha, ne yapıyorsun?
Search. Biraz da mega kutu veya omega kutu.
Oku.
Sarmıyor. Başka bir şey yapalım. Başka oyuna girelim.
Tamam. Arkadaşlar bakıyorum.
Evet. Ropiro oynuyoruz şimdi.
Bu mu çok kanlı?
Hı hı, bu çok kanlı. Çok yakışıklı bir adamla oynayacağız.
Çekil yakışıklı abi.
Ah, yakışıklı. Ah, yakışıklı.
Sen niye oynuyorsun? Ya biraz hep sen mi oynayacaksın ya?
Ya.
İlk defa oynuyorum ben.
Bak.
Karşına biraz. Ah bak şöyle.
Zapit.
Aa! Bu ne lan? <laughs>
Oy. Biriye vur.
Adam flaşam. Adam mı? Demir söktü götürüyor.
Spider-Man olabiliyorsun bu oyunda.
Nasıl?
Dur. Bir koşmayı bırak. Spider-Man, <laughs> Spider-Man. <laughs>
Kaysana lan düşeceğim.
Oy. <laughs> Polis arabasına saldırsana.
Nerede?
Şurada. Bakalım ne oluyor. Acaba ne oluyor? Çok donuyor. Nusla biraz şey yaptı, normal mi?
Ne?
Sende de böyle oldu mu Nusla?
Oldu. Nasıl bravo yapmadı ki bunu. Ya çok hızlı. Örümcek ha.
Örümcek at. Aha, bay bay. <laughs> Hadi şimdi bakalım ne var.
Geldim lan.
Spider-Man, Spider-Man. Başka bir oyuna geçelim. Mi? Üf. Bu arada hayalet arabalar var. On bir anda robota dönüşüp sana saldırabiliyor.
Anam.
Ne kadar güzel bir oyun değil mi? Bak biriye vur mesela.
He?
Kan çıkacak.
Bakayım. Polise vurayım mı?
Polise vur. Ma.
Vuracağım.
Neymiş?
Ne?
Gel. Reklam izletecek.
Başladık. Başladık arkadaşlar.
Başladık. Stop.
Evet.
beş bin el bombası değil.
O şimdi bu da iyi.
Kendine full, canına fullleyebiliyorsun bununla.
Evet.
<laughs> Sigma adam. Hadi biriye vur. Vur şuna, tekme at.
Ha, polise.
Hop polis. Bak.
Ne kanı lan?
Bak. Bak.
Bıçak var mı?
Al silah dur. Andars ne ya? Ha dur arkadaşlar. Ay.
Gene geldik.
Herkese salam yine. <laughs> Son tur bir tane oyun ya tur oynayacağız Nulls Brawl'da.
Lan kaysana lan.
Sonra video bitecek. Bay bay diyeceğiz.
Evet, oradan Mortis.
Ringer of the
Mortis, the Moto. Hiçbirine kostüm almayacağım. Tek aksesuar alacağım. Ya da aksesuarı, aksesuar da almayacağım lan.
O, on bir seviye yapsana.
Üşendim. on beş dakika süresi varmış ya. Ben onu yapacağım da.
He.
Search.
Hadi başla.
Böyle şu ses ya. Ben sessiz ortamları sevmiyorum.
If yeriz.
Niye?
Ses var çünkü.
Sorsa ne olacak?
Bana verdiler telif. Telif sesten dolayı.
Mo A Fang. Çok fena olacak. Mortis, the Moto. Mortis, Ringer yaptı.
Ringer Abdü.
Oo, tek yedim. Ay, Leon'u alamaz. Ben Leon'la baba piroyum çünkü.
Oha, niye hasar ya her şeyi? Bu ne, nasıl oynayınca?
Surge'ü alamaz büyük ihtimalle. İnşallah ama.
Alırsa var ya, bu dünyanın en iyi oyuncusu falan.
Abartma. Ben dünyanın en iyi oyuncusu muyum? Sen beni yerimden zıplatıyorsun ha? Allah. Oha, zıplamadı. Hile, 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 hile.
Oha! Hileli bu. Bir de dalga geçiyor hileyle.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da, hoşça kalın. Bay bay.